Katrapur nereye kayboldu?
Yaşasın, artık özgürüz. Teşekkür ederim cesur genç adam.
Uzun zaman önce çölü geçerken bu köyde mahsur kalmıştık.
Ama sen ve arkadaşın hepimizi tekrar özgürlüğümüze kavuşturdun. Bu yüzden hepimiz ikinize de minnettarız. Evet! Evet! Oh! <laughs> Hey!
Artık evinize dönebilirsiniz.
Evet! Çok yaşa! Teşekkür ederim dostum. Gidelim. Papar.
Senin hayatını kurtardım. Eminim teşekkür etmişsindir ama ben duyamamışımdır.
Hayır, teşekkür etmedim.
Ama teşekkür etmelisin çünkü senin hayatını kurtardım.
Ben de senin hayatını kurtardım.
Oo, kimden?
Kendimden. O şekilde kalsaydım çoktan ölmüş olurdun. Ama bana yardım ettiğin için gitmene izin vereceğim. Ve eğer bir daha karşıma çıkarsan...
Senin dediğin gibi olsun şeytan. Aa, yanlış anladın.
Ha?
Kraliçe, kraliçe, kraliçe. Basanti, yolculuğumuz henüz bitmedi. Bir an önce bu işi bitirip anneme geri dönmeliyim. Çok endişelenmiş olmalı. Gidelim mi? Ah. Huu. Bundan sonra neyle karşılaşacağımızı Allah bilir. Basanti.
Basanti, sanırım bu yoldan gideceğiz. Bu sefer karşımıza ne çıkacak çok merak ediyorum. Anne, benim için dua et.
Acaba Alaaddin bir şey yedi mi merak ediyorum. Çalışırken annesini bile unutuyor. Çılgın oğlun da tıpkı senin gibi çok cesur. Onu görseydin, onunla kesinlikle çok gurur duyardın. Alaaddin'imiz gerçekten özel bir çocuk.
Ama bu nasıl mümkün olabilir? Yalnızca benim bildiğim sırları çözen biri oradan kurtulabilirdi.
Seninle ilgili her şeyi Alaaddin'e anlattım. Ona hep bilmecelerden, şiirlerden bahsettim. O da tıpkı babası gibi yiğit ve cesur olsun diye.
Anne, babam giderken senin mutluluğunu da yanına almış. Ama artık mutluluğu ondan geri alma vakti geldi.
Alaaddin'in sana sorması gereken birçok sorusu var. Keşke seninle karşılaşıp sorularının cevabını alabilseydi. Hayatta olduğunu biliyorum. Nerede olursan ol, dualarının Alaaddin'le olduğunu biliyorum.
Bir engeli aşmayı başardın evlat. Ama bir sonraki engeli aşamayacaksın. Çünkü orada sihirli lambanın muhafızı Ömer seni karşılayacak.
Basanti, neresi burası? Katrapur'da vakit geceydi ama burada gündüz olmuş. Aman Allah'ım! Basanti, şuna bak! Burası büyülü bir yer. İki tane ay var. Biri sevgilinin, diğeri gökyüzünün, iki ayı olan bu yer aşkın yeri olsun. Harika, harika. Ah, gidelim Basanti.
Buradan hemen geri dön.
Ha?
Olduğun yerde kal. Burada iki ay olabilir ama senin tek bir hayatın var.
<laughs> Vay vay vay. Çok mu utandın? Ee, ortaya çıkmadın da. Saklambaç oyununu seviyor olabilirsin şair. İşte sana cevabım. <clears throat> Yaydan çıkmış bir ok, ucuz bir eşya dükkanından alınmış bir şey. Yani pijama lastiği ve pek tabii ki ben. Yerimizden çıktığımız zaman asla dönmeyiz geri. Basanti, bu biraz fazla mı kaçtı? Neyse, ne olacağını görürüz zaten, değil mi? Hadi gidelim.
<clears throat> Hepinizi birden görünce aklıma bir şiir geldi. Ee, okuyabilir miyim? Bir tane sanıyordum ama çokmuş. Midemin bulanma sebebi işte buymuş. Ah, annem bana her zaman insanları etkileyen en güçlü şeyin sözler olduğunu söylerdi. Ama sizin hiç böyle bir haliniz yok. Size öyle bir ders vereceğim ki bu yaptığınıza pişman olacaksınız. Ee, beni dinleyin. Doğranacak bir sebze olursa hemen bana haber verin. Ben, ben hemen hallederim bu işi. Siz zahmet etmeyin. Hayatımız değişecek anne. Ne olursa olsun bu işi yapacağım. Elim boş dönmeyeceğim anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.